Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bugün Saklambaç serisini oynayacağız. E, bu altıncı oluyor. Artık e, bizim Mando iyice şeyi bozdu. <laughs> Kafayı bayağı bunlarla doldurmuş. Bayağı diyor saklambacı böyle Avengers gibi yapacağım diyor. <laughs> Tövbe yarabbim. Evet. Şimdi Saklambacın altıncı serisini oynamadan önce size bir haritayı göstermek istiyorum. Ama Allah var yani, emeğine sağlık, gerçekten çok güzel yapıyor. Bakın burada bir böyle mezarlık, mezarlığa benzeyen, e, daha doğrusu mezarlığa benzeyen değil de bizzat mezarlık yapmış böyle ortalarda. Taşlar var işte, çimen böyle ona göre. Biz de bu sefer aşağıdan başlıyoruz. Evet, doğru söylüyoruz. Bu sefer aşağıdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir harita. Evet, bunu oynayacağız bugün. Ee, ilk saklanan kişi ben olacağım. Ee, yirmi saniye saklanma süremiz var. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah var, tipi hem ürkütücü olmuş
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
hem de bayağı iyi yani. Evet, ben saklanıyorum. Biraz zaman tanıyacak bana. Evet. Şöyle geçeyim. Şöyle. Heh. Gerçi gidene kadar zaten bir on saniye geçti yani. Oy, oy. Evet. Herhalde dediğim gibi zaten o yolu gidene kadar zamanı geçirdik. Hayırdır Manda, kusura bakma. Kusura bakma valla. Ben tam zamanında çıktım. Sen saklanmalıydın. Valla üzgünüm Mandocuğum. Sen süreyi tutturamamışsın. Neyse neyse, sorun değil. Evet. Şimdi ee, o saklanacak, ben arayacağım. Hadi bakalım.
I'm so overpowered. Upvote this.
Hadi bakalım. Git. Ay ay. Allah'ım. Evet. Biraz daha bekleyelim. Şimdi aramaya başlarız onu. Tamam. Yeter artık. Sayıyorum. Mando. Mando yapma böyle şeyler canım ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Hadi Mando. Mando, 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 Mando.
Gotta get rid of that smell.
Ama gördüm seni. Gördüm seni gülüm.
I will destroy you!
Ama gördüm seni, ne yapayım yani? Oradan gidiyorum, sana o kadar süre de tanıdım. Ne yapayım ben yani? Sen söyle Allah aşkına, ne yapayım ben? Neyse neyse, sağlık olsun, hadi bakalım. Şimdi saklanan kişi ben olacağım. Arayan o. Hadi bakalım. Evet.
I'm only here for the trophies.
Gidiyorum. Tövbe yarabbim. Yani biraz basit bir yere saklanayım da. Çocuğu o kadar zorlamayalım ya. Şöyle bari. Şöyle şu tarafa. Ee, tamam. Ha. Şöyle. Yalnız bunlardan da biraz şey oluyorum ya. Bazen küçücük bir milim kaysan çimenin içinden çıkıyorsun ya. O birazcık sıkıntı oluyor tabii. Geliyor valla. Evet, bulabilir. Bulma ihtimali yüksek. Evet, buldu. Tamam. Tamam, helal olsun, helal.
I won't like your next post!
<laughs> Helal helal. Aferin sana. Bu sefer o kazandı. Evet, şimdi eee, saklanan kişi o olacak. Ben de arayacağım. Hadi bakalım. Evet.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi git bakalım Mando. Hadi git güzel yere saklan ha. Hadi bakalım. Şöyle biraz dışarı çıkalım. Orada bekleyeyim onu. Evet. Herhalde bu kadar yeterli. Tamam, hadi gidiyoruz.
Gotta get rid of that smell.
Evet. Şöyle. yirmi saniye dolmak üzere bu arada. Şöyle buraya geçeyim mi? Ne olur ne olmaz. Hem zaten sürem bitmek üzere. Çünkü bulamayacağım biliyorum. Aferin, bu sefer güzel yere saklamış. Helal. Ama ama ya alan daralıyor ya. Neyse neyse. Mando yakalamadan şöyle şu tarafa geçebilirsem. Şu tarafa geçeyim. Hadi Mando lan, ne yapıyorsun? Mando.
İnternetin mi gitti lan? Ses de çıkarmıyor ne? Hah nihayet. Ekranda görmüyoruz ya. Kadrajda yoksun arkadaşım ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Oy Mando oy. Valla Mando'cum tam gaz sıkıştırdı.
And I oop.
Neyse yapacak bir şey yok. Helal sana. Aferin.
Serious?
Aferin aferin. İyi bak bu seferki geçen seferkine göre daha adil oldu. Hem sen galibiyet aldın hem ben aldım. İyi oldu yani gayet iyi. Neyse arkadaşlar son oyunumuz olsun bu da. Evet yine ben arayacağım. O saklanacak. Hadi bakalım.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi git. Evet. Şimdi bakalım nereye saklanacak. Az önce bulamadık da. Sol tarafı bir bakalım olmaz. Çünkü sağ tarafta yoktu geçen sefer aradığımda. Çünkü e, şimdi sol tarafa bakarız. O birazcık şeyi de seviyor. Böyle aynı yerlerde saklanmayı da seviyor.
Gotta get rid of that smell.
Bir denemiş oluruz bakarız. Evet. Ya da şurada da olma ihtimali var mıdır acaba? Değil mi? Bir buraya bakacağım tekrardan. Bir de o küçük yerde çıkıyormuş ya. O kadar olmaz ya.
Gotta get rid of that smell.
Aferin lan. Vallahi aferin. Bak ne sağda ne solda. İki oyundur bakıyorum. Helal olsun aferin. Neyse. Aynen. Tam iyi zamanlama olmuş. Gerçi gördü birazcık ya. Aynen. Aferin lan. Helal olsun.
Serious?
Aferin aferin. Böyle olmaya devam et. Tebrik ederim seni. Hep böyle stratejini değiştir. Helal helal. Evet, çok iyi çok güzel. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu haritamızı oynadık. Gerçekten emeğine sağlık. Çok güzel yapmış arkadaşımız. Bayağı güzel harita. Evet, Saklambaç altıyı da bu şekilde çekmiş olduk. Valla maşallah Mando bu seriyi bayağı ilerletecek gibi görünüyor. Neyse bize de uyar. Biz de e, onunla birlikte yayınlarız artık. Seri ne kadar uzarsa o kadar yayınlayacağız demektir. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuz saklambaçtı. E, bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.